Olmaz teselli, senden başkası beni anlayamaz.
Bir defa adım Ferdi Tayfur.
Hı hı.
Soyadım Turan Bayburt.
Ferdi Tayfur Turan Bayburt.
Evet.
Hı.
Ferdi Tayfur nereden geliyor? Ferdi Tayfur da bin dokuz yüz elli sekiz senesinde rahmetli olan çok ünlü dublaj sanatçımız Ferdi Tayfur'un ismidir.
Tabii sanatçısı. Hı hı.
Rahmetli pederimi ben altı yaşında e, kaybettim. O bana bu ismi koymuş Ferdi Tayfur olarak.
Allah rahmet eylesin.
O da onun çok büyük hayranıymış.
Ağla yüreğim, ağla, ağla sevdamıza.
Herhalde bir on iki yaşında falan ırgatların arasında.
Hı hı.
Irgatların arasında bir Ferdi Tayfur dolaşıyordu. Orada hep beklerdim zaten. Ee, kafileler vardı. Biz de bir kafilede işte annem, üvey babam, kardeşlerim.
Hı hı.
Çapa yapardık. Ee, kafilenin başında bir Topal Mehmet vardı.
Hı.
Beklerdim ki o bir e, türkü söylesin de biz de hep beraber katılıyorduk ona, koro halinde eşlik ediyorduk. Git kaleden kar getir. Biz de başlıyorduk. Of anam nazlı yar <laughs> falan. Biz başlıyorduk kazma yapmaya falan. Tabii işte dediğim gibi orada ırgatların arasında dolaşan bir Ferdi Tayfur vardı.
Hı hı.
Ve orada işte askere gittiğim zaman falan da ismim bana bir takım şeyler getirmişti. Yani nereden bu isim falan filan diye. Dikkatlerini çekiyordu üstlerimin falan.
Trombon çalıyordunuz galiba, değil mi?
Evet, trombon.
Ondan sonra mı daha bir gelişti müzik?
Halbuki trombonla şimdi okumuş.
Şimdi evet, yani o aradaki o türkü, trombon yani o.
E, ne alakası var değil mi?
Ha.
E işte trombon karın doyurmuyor herhalde ondan.
Hani en sevdiğini kaybettiğinde için yanar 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 ya. Ben de seni kaybettim, ağlarım şimdi.
Bu müziğe nasıl geçtiniz? Çünkü sizin bahsettiğiniz gayet şey, yani halk ezgilerinden bahsediyorsunuz.
Bir defa kültür lazım.
Hı hı.
Konservatuvar lazım.
Hı hı.
Bir insanın işte Türk sanat müziğinden, Türk halk müziğinden olması için bence yani bilimsel olarak bunları araştırması lazım ve buralarda eğitilmesi lazım.
Hı hı.
Eğitim görmedik.
Doğru.
Bu aralarda öyle sesimin güzelliğinden, gürlüğünden bahsedilirdi. Sonra tabii daha da örnekler gördüm. Ee, o zamanlar e, Yıldız Teycan falan bizim tür müzikleri okuyorlardı işte o zamanlar. Hatta bir şarkı vardı mesela. Param yok diye mi gittin ellere?
Hı hı.
Şimdi düşünün, yoksul bir aile, yoksul bir mahalledeyiz yine. Efendime söyleyeyim. Sokaklarda bangır bangır e, pikaplarda param yok diye mi gittin ellere şarkıları çalınıyor mesela. Yani bir esas okuldu bizim orası mesela kendimize göre. Yani bana göre Harlem'di gibi bizim mahalle.
Efendime söyleyeyim. İşte yani pamuk tarlalarında falan öyle işte sonra bir, bir de özgür yani işte T R T'de falan e, nedir o denetleme kuruluna gitmeyen laflarımız vardır. Gitmeyen müziğimiz vardır.
Hı hı.
Bütün bunlar işte bize e, süslü müzik, arabesk süslü müzik, yani arabesk kelimesi e, süsleme sanatından geldiğine göre.
Bir ben miyim diye baktım ki etrafıma, hepsi doğuştan dertli benim gibi sevenler, sevip sevilmeyenler, benim gibi sevenler, sevip acı çekenler.